Herkese merhabalar. Bugün Afyon Postası olarak Yeşil Yol'dayız. Seçime sayılı günler kaldı. Partililer milletvekili adaylarını açıkladı. Biz de peki milletvekili adaylarından aklınızda kalan isimler var mı diye soracağız. Haydi başlayalım. Aklınızda kalan isim var mı?
Hakan Şeref Olgun, avukat kendisi, yanlış bilmiyorsam gayet de başarılı bir avukat olduğunu düşünüyorum. Onun dışında daha pek takip edemedim ama hani özellikle güçlü olarak düşündüğüm o var.
Onun haricinde şu isimler girer, milletvekili olur dediğiniz isim var mı?
Şöyle, Afyon'da halka özellikle elini atabilecek pek güçlü milletvekili adayı olduğunu pek sanmıyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Partililer milletvekili adaylarını açıkladı. Aklınızda kalan isim var mı?
Var.
Kim?
İYİ Parti milletvekili.
İsim alayım İYİ Parti'den kim?
Birinci sıradaki aday.
Birinci sırada ismini biliyor musunuz?
Vallahi tam bilemiyorum.
Hakan Şeref Olgun diye biliyorum.
Evet.
Onu mu destekliyorsunuz?
Evet, onu destekliyorum.
Peki, teşekkür ederim.
Ben de teşekkür ederim, sağ olun.
Hiç yok. Yani yok.
Hiçbir isim mi yok?
Yok, hayır yok.
Peki hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
Ben oy kullanmayacağım.
Neden kullanmayacaksınız?
Kullanmak istemiyorum çünkü. Yani öyle bir şey göremiyorum yani.
Tam olarak ne göremiyorsunuz? Yani oy vermemenizin asıl sebebi ne?
Yani öyle bir aday yok ya. Yani bir ülkeyi kaldıracak yani birini göremiyorum.
Recep Tayyip Erdoğan'a vereceğiz.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde Recep Tayyip Erdoğan.
Diğeri
Peki milletvekili şehir...
Ülkücüyüz abla. MHP.
Kimi?
MHP.
MHP. İsmi biliyor musunuz peki? Hangi milletvekili var?
Veririz bakalım ya birine.
Sıralamayı biliyor musunuz?
Hayır.
Biliyor musunuz? Mehmet Taytak var diye biliyorum ben birinci sırada.
Tamam olsun, ona verelim. Benim eşim de ülkücü, ayrıca ülkücüyüz biz.
Tamam.
Ben CHP'ye vereceğim oyumu. Her 5 senede bir artık değişmesini istiyorum. Ben şeye vermeyi düşünüyorum. İYİ Partiliyim zaten. Mustafa Enis Arabacı'ya vereceğim milletvekili olarak. Oyumu da CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Cumhurbaşkanlığı seçiminde CHP diyorsunuz. Peki Mustafa Enis Arabacı haricinde milletvekili isimlerini biliyor musunuz?
Burcu Köksal var aklımda olan. Ondan sonra Nilgün Seçen var, avukat. Çok sevdiğim bir ablamdır. Öyle.
Vallahi şu anda Türkiye'nin hayırlısı neyse o olsun diyoruz. Ülkemiz ve vatanımız, milletimiz için en hayırlısı neyse onu diliyorum.
Peki bir isim söyleyecek olsanız Afyon'dan milletvekili adayı ismi.
Ben normalde parti tutmuyorum ama dediğim gibi inşallah hayırlısı neyse o olur.
Peki ama isimleri biliyorsunuz.
3 aşağı 5 yukarı dediğiniz gibi. Bilmiyorum, hiç düşünmedim.
Ama isim alamayacak gibiyim sizden.
Birazcık öyle.
Peki hangi partiyi tuttuğunuzu sorsam?
Ben dediğim gibi sözümün başında da söyledim. Parti tutmuyorum.
Peki o zaman.
Burcu Köksal.
Burcu Köksal.
Evet.
Onun haricinde peki var mı?
Yok.
Hangi partiye oy vereceksiniz peki?
Cumhuriyet Halk Partisi.
CHP veriyorsunuz.
Evet.
Afyon'da da milletvekillerine de öyle veriyorsunuz.
Evet.
Peki başka isim sayabilir misiniz? Milletvekili adayı gördüğünüz gözünüze çarpan.
Şu an yok. Şu an yok ya.
Peki Burcu Köksal'ı nasıl buluyorsunuz?
Burcu Köksal'ı çok dinlemek oluyorum. Burcu yani herhangi bir Afyon şeylerini, dertten söylüyor. Yani güveniyoruz ona.
Siyasetle de hiç alakam yok aslında.
Peki ama Afyon'daki milletvekili adaylarını biliyor musunuz?
İşte hiç alakam yok.
Çünkü arkadaşın amcası.
Kim? Bir daha ismi söyle.
Yücel Genç.
Ne yapıyorsunuz siz? Kart mı dağıtıyorsunuz?
Evet.
Bakayım karta. Kamera göster.
Hepsini bilmiyoruz ama.
Böyle sayabileceğiniz bir iki isim var mı?
Hakan var.
Hakan.
İYİ Parti'den şey var. Mustafa Enis Arabacı var.
Enis Arabacı. Hakan.
Burcu var.
Burcu Köksal.
Arif var. Arif şeyden CHP'den. Yani böyle İYİ Parti'den şey var. Ali. Soyadını bilemiyoruz. <laughs> Ondan sonra Ali Erkan CHP'den o ya. <laughs> İYİ Parti'nin şey Dinarlı. Şey var. Bizim eski il başkanı var. ANAP'tan. Yurdunu seven var.
İbrahim Yurdunu Peki siz kime vereceksiniz?
İbrahim Seven var. Başka? Kemal Kılıçdaroğlu.
Kemal Kılıçdaroğlu'na vereceksiniz. Afyon'da hangi partiye vereceksiniz?
CHP'ye vereceğim.
CHP'ye vereceksiniz.
Tabii.
Burcu Köksal diyorsunuz.
Tabii.
Peki Burcu Köksal nasıl buluyorsunuz bir milletvekili adayı olarak?
Afyon için süper. Ondan başka konuşan yok ki Afyon'da.
Öyle diyorsunuz.
Yani Mecliste var mı başka duyduğunuz bir milletvekili şimdiye kadar?
Peki.
Kimseyi çıkarmıyorlar ki. Bir tek Burcu çıkıyor.
O yüzden Burcu Köksal.
Tabii.
Evet, CHP'ninkini biliyorum. AK Parti'ninkini az çok biliyorum.
Peki sayabilir misiniz?
CHP'ninkini tabii ki sayabilirim. Burcu Köksal, Fatih Aydın, Abidin Yağcı, Ali Arıkan, İbrahim Kadıoğlu, Anıl Halis Akar.
Arıkan. Evet. Peki kimi tutuyorsunuz? Kime oy vereceksiniz Afyon'da?
Milletvekilliğinde de Cumhurbaşkanlığında da Cumhuriyet Halk Partisi'ne vereceğim. Adayım Kemal Kılıçdaroğlu. Gençlerin demokrat dedesi bu seçimi kazanacak.
Siz neler
Cumhuriyet Halk Partisi inşallah başa geçecek. Çok güzel bir Türkiye olacak.
Peki adayları biliyor musunuz veya isim sayabilir misiniz?
Ya Burcu Köksal'ı biliyorum.
Fatih Aydın.
Fatih Aydın sonra ya çok bilmiyorum da yine kaliteli insanlar, bazılarıyla tanıştım.
Hakikaten çok insanlar. Özellikle Burcu Köksal'la tanıştım ben de. Çok tatlı, çok sempatik bir kadın. Meclisteki konuşmalarını da dinliyorum. Gerçekten hani gerçekleri korkmadan dobra dobra söyleyebilen nadir milletvekillerinden biri o da.
O yüzden destekliyorsunuz.
Evet.
Bilmiyorum.
Şu an kararsız mısınız?
Evet.
Yok, ben bilmiyorum.
Hiç bilmiyor musunuz? Peki hangi partiye oy vereceksiniz?
AK Parti.
AK Parti'ye vereceksiniz. Milletvekili seçimlerine? Milletvekillerine?
Aynı MHP.
MHP vereceksiniz. Peki milletvekili adayı olarak kim var MHP'de onu biliyor musunuz? Birinci sırada.
Ben hiç bilmem. Ben oyumu atarım çıkarım.
Peki teşekkür ederiz. Sağ olun.
Bilmiyorum.
Hiçbir isim bilmiyor musunuz?
Şu anda tanımıyorum o kişileri.
Peki hangi partiye oy vereceksiniz?
Hangisine verilir sence? Teröre mi verelim? Terör mü destekleyelim? Elbette şimdiki Cumhurbaşkanı.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'a veriyorsunuz.
Evet.
Peki AK Parti'de sıralama nasıl biliyor musunuz? Hangi isimler var?
Bilmiyorum şu anda kesin.
Peki teşekkür ederim.
Ben yabancı olduğum için bilmiyorum. Ben depremzadeyim. Depremzade olarak geldim buraya, tanımıyorum daha doğrusu.
Peki.
Emin ol bilemiyorum kızım ya.
Bilmiyorum.
Şimdi birini okudum, o da kim? AK Parti'ninkini okudum. Nedir soyadı ya Rab? Gözlüklü bir adam.
<laughs> İbrahim Yurduseven mi?
He evet, onu gördüm.
He, onunla tanıştım.
Ben pazarcıyım, pazarlara gidiyorum, ilgilenemiyorum. Gerisi her pazara geliyorlar, hepsi de geliyorlar. Evet, başka sormak istedim.
Teşekkür ederim abi.
Ben de teşekkür ederim.
Ali Özkaya. AK Parti Yeşil Kolları var.
Burcu Köksal.
Helal yok.
Evet.
Binali Yıldırım.
<laughs> Peki hangi partiye oy vereceksiniz? Şöyle geleyim.
Ben daha düşünmedim. Ha.
AK Parti.
AK Parti diyorsun.
Muharrem İnce.
Ben oy kullanamıyorum ya.
AK Parti.
Peki, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.
Hepsini bilmiyorum açıkçası.
Peki sayabileceğiniz birkaç isim var mı?
Burcu Köksal var. Yurdumseven var.
İbrahim Yurdumsever.
Taytak var sanırım. Bir de Hakan Şeref Olgun'la Enis Arabacıoğlu var.
En çok duyduğunuz isimler bunlar mı? Afyon'da.
Genelde evet.
Peki hangi partiye oy vermeyi düşünüyorsunuz?
CHP.
CHP vereceksiniz. Burcu Köksal destekliyorsunuz.
Evet.
Peki size sorayım. Sizin Afyon'da bildiğiniz isimler var mı milletvekili adayı olarak?
Enis Arabacı.
Enis Arabacı'yı.
Başka yok.
Onu destekliyorsunuz.
Aynen.
Peki o zaman çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Parti.
AK Parti'nin peki milletvekili adaylarını biliyor musunuz?
Ya kimini biliyor, kimini bilmiyor.
Peki sayabileceğiniz bir iki isim var mı?
Vallahi şimdi aklıma gelmiyor. Yalan söylemiyorum.
Peki teşekkürler.
AK Parti'yi destekliyorum.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Birinci sırada Ali Özkaya, İbrahim Yurdunuseven, Hasan Aslan, Ferda Hanım var, Fatih Bey var, bir de Ethem Bey var.
Vallahi nasip. Düşünemedim daha. Bir karar veremedim daha Türkçe.
Çok kısa zaman kaldı ama amcacığım. 2 haftadan az çok.
Dur bakalım. Hangisi doğru yoldaysa ona vereceğiz ya nasip olursa.
Peki Çok fazla duyduğunuz bir isim var mı? Milletvekili adayı ismi.
İbrahim Yurdunseven var.
İbrahim Yurdunseven.
Ali Özkaya var. Onlara nasip olursa.
Onun haricinde?
Onun haricinde düşünüyorum yani. Bir bakayım bir yani.
Teşekkür Ben teşekkür ederim.
Öbürlere bakmadım. Teşekkür ederim. CHP.
CHP. Peki milletvekili adayları kim biliyor musunuz?
Biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Sayarım, Burcu Köksal başta.
AK Parti.
Peki milletvekili adaylarının isimleri sayabilir misiniz?
Bilmiyorum onları.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyoruz.
Ama AK Parti'ye vereceksiniz.
Evet.
Teşekkür ederim.
RT.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Peki AK Parti'nin milletvekili adaylarını biliyor musunuz?
Pek şey bilmiyorum ama bir şeyler vardı ya. Yanlış hatırlamıyorsam. Neydi ya? Hem ilk sıradakini biliyorum, avukat. Hangisi?
Ali Özkaya mı?
Yok ya, bu tam bilmiyorum valla.
Peki o zaman.
Şimdi yalan söylemiyorum.
Peki teşekkür ederim.
AK Parti.
Peki adayları kim biliyor musunuz?
Hayır bilmiyorum ama AK Parti. Gerek yok.
CHP'ye vermeyi düşünüyorum.
Peki milletvekili adayları kimler biliyor musunuz?
Ben buraya yeni taşındım bilmiyorum ama çok da fark etmez. Ne olursa diğerlerinden daha liyakatli olduklarını düşünüyorum.
Peki Afyon'da duyduğunuz çok fazla aday ismi var mı? Ya da hangi isimleri duydunuz Afyon'da?
Emin olun hiç duymadım. Yabancıyım, yeni taşındım buraya. Hem başkanlık seçiminde hem de milletvekilliği seçiminde CHP vermeyi düşünüyorum.
Peki teşekkür ederim.
Rica ederim, iyi günler.
CHP. CHP verecek.
Evet.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Burcu Köksal. Bir de şeyden gelen var, Refah Partisi'nden gelen. Hatırla mıydı?
Fatih Aydın bahsediyoruz.
Evet. Evet.
Saadet Partisi.
Evet.
Peki size sorayım. Hangi parti?
CHP.
CHP. Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Burcu'ya.
Burcu Köksal.
Evet.
Teşekkürler.
AK Parti.
AK Parti. Peki adaylar kimler biliyor musunuz?
Adayları bilmiyorum pek.
Ama gene de AK Parti diyorsunuz. Peki teşekkür ederim.
Kılıçdaroğlu'na veriyoruz.
CHP diyorsunuz.
Evet.
Peki adaylar kimler?
Milletvekilleri mi?
Hı hı.
Ben Burcu Köksal'a veriyorum.
Burcu Köksal.
Evet.
Peki.
Afyon'umuzu savunan en iyi milletvekillerinden biridir.
Kendime vereceğim. Kendime vereceğim dedim ya.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini sayabilir misiniz bana?
Hiç ilgilenmiyorum ki.
Öyle mi diyorsunuz? Peki çok duyduğunuz bir isim var mı şu son günlerde Afyon'da?
İnan hiçbirini duymadım. Bakmıyorum da yani.
Öyle mi diyorsunuz? Peki kime vereceksiniz?
Kullanmayacağım.
Kullanmayacaksınız. Neden abi?
İşte öyle düşüncem öyle.
Nasip. AK Parti.
AK Parti. Peki Milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
AK Parti. Hayır.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Siz?
Bilmiyorum.
Hiç duymadığınız bir isim. Yok.
Vallahi duymadım. Biz şeyde sandıkta oturuyoruz da biz yani duymadık yani.
Ama gene de AK Parti'ye veriyoruz diyorsunuz.
Evet.
Tabii AK Parti.
Peki teşekkürler, sağ olun.
Ben yok yani görüşümü söylemek istemiyorum.
Peki siz?
Ben de belirtmek istemiyorum.
Peki Afyon'da duyduğunuz bir milletvekili ismi var mı? Adayı ismi.
Hayır.
Yok, herhangi birini duymadım.
Peki teşekkürler.
Milletvekili mi soruyorsunuz, şey mi soruyorsunuz?
Milletvekili. Diğerini de söyleyebilirsiniz.
Valla biz Kılıçdaroğlu'nu vereceğiz. Mecbur. Şeyde de İYİ Parti'ye vereceğim.
İYİ Parti'ye vereceksiniz.
Aynen.
Peki İYİ Parti'de isimleri biliyor musunuz? Milletvekili adayı isimlerini.
Enis Arabacıoğlu var. Onu biliyoruz. Vallahi bir tane çıkar. Onun harici pek bilmiyoruz yani.
Peki o istediğiniz isim Mustafa Enis Arabacı mı?
Tabii tabii. Sıkıntı yok.
Peki teşekkürler.
AK Parti.
AK Parti'ye veriyorsunuz. Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Evet.
Sayabilir misiniz?
Ali Özkaya, İbrahim Yurdunuseven, Ferda Hanım. Üçünü biliyorum, diğer ikisini unuttum.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Rica ederim.
Şu anda en mantıklısı Tayyip. Neden? Çünkü diğerlerinin bir şey yapabileceğine ben inanmıyorum.
Peki milletvekili seçimlerinde kime oy vereceksiniz?
İnşallah bir dahaki seçimlerde kendime oy vereceğim.
<laughs> Bu seçimlerde?
Bu seçimlerde düşünmüyorum.
İsim var mı peki aklınızda milletvekili?
Var, bir sürü isim var. O gün orada...
Bir iki söyleyebilir misiniz?
Hayır.
Peki <laughs> teşekkür ederim.
Hangi partiye Mehmet?
AK Parti.
AK Parti sizin?
İYİ Parti'ye vereceğim ben.
Peki isimleri sayabilir misiniz? Hangi isimler var?
İsimleri bilmiyoruz milletvekili.
Evet.
AK Parti'de hangi isimler var bilmiyor musunuz?
AK Parti ya, kim olursa olsun AK Parti.
Siz?
Ben de kim olursa olsun İYİ Parti.
Öyle diyorsunuz.
Öyle. Ya AK Parti dışında hangisi o zaman hangisi aklıma yatarsa.
Peki çok fazla duyduğunuz bir isim var mı?
Afyon için mi?
Evet, Afyon'da. Milletvekili adayı ismi.
Bu Park Hayat
Mustafa Enis.
Evet, ona vereceğiz ya işte.
MHP'ye.
MHP'ye veriyorsunuz.
Evet.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Bizim Taytak var. Ha, onu biliyorum. Ona da zaten vereceğiz. Biz oralıyız. Cumhurbaşkanımıza da vereceğiz oyumuzu.
Çoğu AK Parti siz?
AK Parti efendim. Biz de tabii AK Parti.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor
Başka parti yok zaten.
AK Parti'den olsun da kim olursa olsun isim önemli değil.
musunuz? İsimleri biliyor musunuz peki?
Biliyorum tabii hepsini.
Sayabilir misiniz?
Sayarım. Ali Özkaya. Ne ötekinin ismi ikinci?
İbrahim Yurdunseven.
İbrahim Yurdunseven. Kim öteki ya?
Ya işte biliyorum.
Biliyoruz, hepsini biliyoruz ya.
Peki teşekkür ederim. Çok sağ olun.
İYİ Parti'ye.
İYİ Parti. Peki isimleri sayabilir misiniz milletvekili adaylarını?
Vallahi onları tanımıyorum ben. Hiçbirini.
Hiçbirini tanımıyorsunuz. Ama gene de İYİ Parti diyorsunuz.
AK Parti.
AK Parti. Peki adayları sayabilir misiniz bana?
Yok, gerek yok.
AK Partimiz.
Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
AK Parti.
AK Parti. Siz? Kararsızım ben. Peki <laughs> Değilim AK Parti.
Bu da AK Parti. Evet, bu benim kızımdı. Ben Ali Özkaya'yı severim. Bütün AK Partileri severim. Oyumu onlara.
<laughs> Ben kararsızım. Nasip artık.
Bu benim kızım. Bu da sizden. Bu da sizden.
<laughs> Teşekkür ederim.
AK Parti'ye.
AK Parti diyorsunuz.
Evet.
Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Ali Özkaya, Yurduseven, Ferda Ertürk. Yeter, bu kadar olur.
AK Parti tabii ki.
AK Parti diyorsunuz. Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Ya bilmiyorum ama Tayyip Erdoğan'a güveniyoruz.
O yüzden gene AK Parti'ye vereceğiz. Peki Teşekkür ederim.
İnşallah.
Sağ olun.
AK Parti.
Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Abdullah İbrahim Yurdunuseven var.
Onu
Ondan sonra Ali Özkaya var. Bir de kim vardı? Bir daha vardı, unuttum.
Peki teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi günler.
AK Parti.
AK Parti diyorsunuz.
Evet.
Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Yani Ali Özkaya'yı biliyorum. İbrahim Yurdunuseven'i biliyorum. Sürekli desteklediğim arkadaşlar. Gönülden, canı gönülden. Ölümüne reis.
Peki teşekkürler.
sonuna AK Parti.
Sağ olun. AK Parti. Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Rasime diye bir bayan var. Onu biliyorum.
Peki. O aday olmadı sanırım diye biliyorum ben ama.
<laughs> Onunla tanışmıştık.
Peki teşekkürler.
Veriyorsun.
AK Parti veriyorsunuz.
Yok, sana veriyor.
Bana veriyorsunuz teyzeciğim.
Evet.
Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Hayır, bilmiyorum. AK Parti olması benim için kafi ya.
Kafi diyorsunuz.
Aynen.
Siz?
Cumhurbaşkanı varsa gerisi boştur.
Meral Hanım olsun benim için de.
İyi Parti diyorsunuz.
Evet.
Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Bilmiyorum vallahi yavrum. Ne yalan söyleyeyim, bilmiyorum.
Peki.
Cumhurbaşkanımıza yavrum.
Erdoğan diyorsunuz.
Evet.
Peki Afyon'da milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Vallahi bilmeyin onlar kuzum. Kime vereceğiz?
Ama gene de AK Parti diyorsunuz.
<laughs> Ona vereceğiz tabii yavrum, kime vere. Her şeyimizi bak düzenledi etti, Allah razı olsun, sağ olsun.
Peki, Size sorayım teyzeciğim.
değil mi?
Milletvekili seçimlerine hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti. Peki adayların isimlerini biliyor musunuz?
Adaylarını bilmiyorum.
Bilmiyoruz yavrum ya.
Ama gene de vereceksiniz.
Evet, ona vereceğiz yavrum. Ona vereceğiz. Kuzum hayırlısı olsun, ne edelim yavrum.
Hayırlısı olsun.
Milletvekili seçimlerine hangi partiye oy veriyorsunuz?
Yaşı 65'ten yukarı olanlara röportaj yaptırmayın. Bunlar hep sabunluk.
Ne diyorsunuz abi?
Yeter artık Ya, yeter. 21 yıldır. Yetmedi mi daha? Şu alım gücüne baksana ya.
Peki siz hangi partiye oy veriyorsunuz?
Kılıçdaroğlu'na veriyoruz.
Peki abi dur dur. Afyon'daki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Tabii biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Burcu var. Selamet'ten bir arkadaşı var. Önemli değil. Önemli olan burada bu işin değişmesi, iktidarın değişmesi lazım.
Peki.
Ama böyle 65 yaşında attan sonralarını falan yapmayın yani. böyle.
Siz kaç yaşındasınız abi?
Ben mi? Kaç gösteriyorum? Gençlere sorun artık. Yeter, yeter.
Biz gençlere soruyoruz abi, yanıt alamıyoruz.
Alamıyorsunuz ama işte korku imparatorluğu var biliyorsunuz. Ben 60 yaşındayım. Hayırlı işler.
65'e sormayın diyorsunuz abi.
Bu hangi Afyon postası? Aa, şu internette yayınlanan.
Evet.
Gördüm. Efendim?
Milletvekili seçimlerine hangi partiye oy veriyorsunuz?
Biz mi? Belli ya. Denenmişler varken deneyeceklere böyle ne gerek var yani?
Yani?
Karanlık yani. Belli.
Bir isim alayım abi.
İsim almaya gerek yok ya. Şu ana kadar tecrübe kim diyese yine ona devam.
AK Parti diyorsunuz yani.
Yani bakıyoruz memlekete kim faydalı olacak o şu anda.
Peki AK Parti'de vekillerin isimlerini biliyor musun? Vekil adayları.
Ya şimdi hepsini saymaya gerek yok. Yani niye sayacağız ki şimdi?
Biz vekil isimlerini soruyoruz abi.
Mesela Ali Özkaya.
Siz abi.
Yurdunu seven var. Çok yani.
Aynı. Devam.
İsim sayabilir misiniz?
İbrahim Yurduseven.
Kuru gürültüye öyle bu millet pabuç bırakmaz yani. Nerede çok kuru gürültü varsa onlar belli ki ümitleri yok. Ondan sonra milleti öyle şeyle iktidara getirmeye çalışıyorlar.
Peki.
Öyle bir şey olmaz. Bu vatandaşta da Anadolu irfanı vardır. Eninde sonunda kararını verir. Kim ne yapar, kim ne yapmaz biliyor yani. O propagandalara falan öyle milletin karnı tok.
Bizim reisimiz belli. AK Parti.
AK Parti diyorsunuz.
AK Parti.
Peki Afyon'da milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Ali Özkaya, İbrahim Yurdunseven, bir de MHP'ninki.
Bir de Mehmet Taytak.
Evet.
Milliyetçi Hareket Partisi.
MHP diyorsunuz. Peki adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Tabii biliyorum.
Sayabilir misiniz?
Mehmet Taytak, Yücel Genç. Yeterli mi iki tane? Çünkü iki tane çıkarmayı düşünüyoruz da öyle.
Ben Kur'an-ı Kerim okudukça öyle diyorum. Ya Rabbi Tayyip Erdoğan'ı 20-30 sene daha Türkiye'nin başından eksik etme diyor.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz Afyon'da?
Ben şimdi biliyorum desem yalan, bilmiyorum desem yalan.
Ama
anca Demirel'e ehveni şer dedik, veriyorduk. Bu adama da ehveni şer diyeceğiz, vereceğiz. Başka ne edeceğiz?
Hiç düşünmedim açıkçası.
Peki duyduğunuz bir isim var mı Afyon'da?
Var.
İsim alayım.
CHP kadın vardı.
İsim neydi?
Adı neydi hatırlamıyorum.
Burcu Köksal mı?
Burcu, evet.
<laughs> Peki teşekkür ederim.
Güzel şeyler söylüyor aslında da. Bilmiyorum yani.
Nasıl görüyorsunuz peki Burcu Köksal'ı? Nasıl biri?
Suriyelileri götürecekse veririz, sıkıntı yok.
<laughs> Peki teşekkürler. Merhabalar. Milletvekili seçimlerine hangi partiye oy veriyorsunuz?
Yorum yok. Vallahi tatlım. <laughs> Evet, yorum yok.
Abla alayım bir isim var mı? Duydunuz mu? Hiçbir isim.
Yok canım, şu anda hiçbir yorum yok.
Milletvekili seçimlerine şimdi ben Çıkrık kasabasının muhtar adayı olacağım nasip olursa. Seçimlere fazla girmeyelim ya.
Öyle mi?
Evet.
Peki Afyon'da sayabileceğiniz bir milletvekili adayı ismi duydunuz mu?
Seçimlere girmeyelim.
O zaman benim de bugünkü sorum bu.
Şimdi nasip olursa Nasip olursa muhtar adayı olacağım. O yüzden seçim sıkıntı bana.
AK Parti.
AK Parti.
Evet.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
Hayır.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum. <laughs> Pek ilgilenmiyorum, hani fazla şeyim yok.
Ama gene de AK Parti vereceğiz diyorsunuz.
Tabii ki de her zaman AK Parti.
Peki Afyon'da duyduğunuz bir milletvekili adayı ismi var mı?
Yok.
AK Parti.
AK Parti.
Ha,
Peki milletvekili adaylarının isimlerini sayabilir misiniz?
Kılıçdaroğlu.
Yok. Milletvekili adaylarının Afyon.
Milletvekili adayları. Valla bilmiyorum ki.
Peki teşekkür ederim, sağ olun. Milletvekili seçimlerinde hangi partiye oy veriyorsunuz?
AK Parti.
AK Parti. Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
AK Parti'nin birinci sıradaki kimdi?
Bilemedim bunu ya. Afyon'u kim diyorsunuz değil mi?
Evet.
Abdullah soyadını da aklıma gelmedi ya.
Ali Özkaya birinci sırada ama.
Ali Özkaya mıydı?
Evet. Peki onun haricinde bildiğiniz bir milletvekili adayı ismi var mı Afyon'da?
AK Parti'den mi?
AK Parti olur, diğer partiler olur.
MHP'ninki var misal.
İsim?
Mehmet Taytak. Ondan sonra kiminki var? Aynen onu biliyorum.
CHP.
Kim?
Kesinlikle CHP.
CHP.
Biz buralı değiliz ama.
Tamam, önemli değil benim için. Neresiniz?
Bursa'dan geliyoruz.
Aa, peki ben de tam şey soracaktım. Milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz?
İşte yani işte onun için.
<laughs> Peki tutturamadık, sağ olun.
Muharrem İnce, Memleket Partisi.
Peki Afyon'daki adayları biliyor musunuz isimlerini?
Şu anda bildiğim bir CHP'den Burcu Köksal var. Burcu Köksal'ın gelmesini istiyorum sadece bu.
Hangi partiye vereceğim? CHP'ye.
CHP'ye vereceksiniz.
Evet.
Peki milletvekili adaylarının isimlerini sayabilir misiniz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz.
Bilmiyorum.
Hiç bir isim duymadınız mı?
Duymadım.
Ama gene de CHP veriyorsunuz.
Vereceğim.
Peki, teşekkür ederim, sağ olun.
Tabii ki AK Parti'ye vereceğiz.
AK Parti'ye siz?
Ben Erbakan'a.
Erbakan diyorsunuz. Peki milletvekili adaylarının isimlerini biliyor musunuz AK Parti?
Ali Özkaya var, İbrahim Yurdunsever var, Hasan Aslan var.
Ferda
Artık. Geçmiş olsun.
Ben bilmiyorum.
Yapmış herhalde.
Evet.
Çok geçmiş olsun söylüyorum buradan. Acil şifalar versin.
Ben bilmiyorum da Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, milletvekili Erbakan.
Bir tek Burcu Köksal'ı biliyorum. Diğerlerini tanımıyorum şahsen.
CHP. Peki
yayınlarsanız sevinirim yalnız hep AK Parti yayınlıyorsunuz.
Merak etmeyin, biz her şeyi yayınlıyoruz. Sadece CHP çıkmıyordur, onu yayınlayamıyoruz.
Hayır, hayır, Eskişehir'e de gittiniz. Ben Eskişehirliyim. Hep AK Parti yayınladınız.
Hangi partiye oy vereceksiniz?
Kesinlikle CHP'ye vereceğim.
CHP vereceksin. Bize yayınlamadığımızı mı iddia ediyorsunuz?
Evet, evet.
CHP gelmedi.
Afyon postasını izledim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bizi takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın.